Bu bedelli askerlik yeni bir olay değil. Yaklaşık yani 8-10 yıldır ülke gündeminde, gençlerimizin gündeminde olan bir olay. Son birkaç gün içerisinde de işte daha önce zaten bir bedelli askerlik vardı. 18 bin Türk lirası karşılığı bedelli bir askerlik önerildi. Şimdi fakat bu bedelli askerliğin meclisten çıkması daha henüz kesinlik kazanmadı. Ama eğer kesinlik kazanırsa da toplum vicdanında yer bulacağı kanaatinde değilim. Düşünebiliyor musunuz? Biz Misaki Milli sınırlarını korumak için zenginiyle, fakiriyle, varlıklısıyla hep beraber aynı mevzide bu ülkenin savunmasını yaptık. Cumhuriyetin kuruluşunda da bu böyle olmuştur. Yani varlıklı aileler çocuklarını cepheye göndermesin, silahlı kuvvetlere göndermesin. Fakir olanlar da orada gitsin, çarpışsın, savaşsın. Bu biraz pek de itibar gören bir düşünce değil. Silahlı kuvvetlerimizdeki paralı askerlik, bedelli askerlik dediğimiz şey çok da böyle toplum vicdanını rahatlatacak bir biçimde değil. Şimdi en sonunda gördünüz yani varlıkla yoksulluğun nelere kadir olduğunu, en son şu maden faciasındaki o Recep amcanın ayağındaki terliğiyle ne kadar onurlu ve dik duruşu vardı. O yırtık ayakkabılarla son derece dik duruşlu birisiydi. İtibar sahibiydi. Ama şimdi düşünün, varlığınız var fakat bu ülkeye, bu ülkenin istiklali uğruna, bu ülkenin bütünlüğü uğruna askerlik yapmak istemiyorsunuz. Bu çok da doğru bir şey değil. Onun için toplum vicdanında bir yer bulacağını sanmıyorum. Bu nedenle bu son çıkacak kanunun bazı kesimleri yaralayacağı tahminindeyim. Çok iyi irdelenmesi gereken bir olay. Düşünebiliyor musunuz? Vatan borcu öyle parayla falan ödenecek bir borç değil. Oradaki bir saatlik nöbet tutmak bile onun kutsiyetini kendinizde görebilme şansını bile yitiriyorsunuz. Zenginiyle fakiriyle o üniformayı giydiğiniz zaman hepiniz eşit bir vaziyettesiniz. Yani bu ülkenin savunmasına hep beraber sahip çıkma zorundayız. Şimdi yarın şehitler gelecek. Varlıklı adam çocuğunu gönderememiş, 18 bin lirayı vermiş. Onun çocuğu kendisiyle beraber olacak. İşte o Recep amcanın çocuğu Herhangi bir ülke savunması uğruna gerek terörle gerekse sınırlarımızı beklerken herhangi bir mayın sonucu veya bir kurşun sonucu şehit olup gelecek. Ama burada işte eşitlik bir denge olmayacak. Bu nedenle toplum vicdanında rahatlık kazanacağını, yer bulabileceğini tahmin etmiyorum. O nedenle biraz daha üzerinde çalışılması gerektiğine ve bu konu üzerinde düşünülmesini öngörüyorum yani.